Onun dışında medyayı aynı zamanda ele alıyorlar. Aynı zamanda iktidarın içerisinde böyle bir söylemdeler.
Evet.
Biraz önce reklam arasında da sordum. Bundan yıllar öncesinde dönemin o zaman başbakanı Necmettin Erbakan'dı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Amerikalı mevkidaşlarınız, belki gazeteciler geldiğinde görüşmek istedikleri kişi Erdoğan'dı, değil mi?
O öyle olmuyor.
Yanlış mı hatırlıyorum?
Yani o şeydi, 1994 Nisan ayındaydı. Ben dönmüştüm. Londra'da BBC'de bir süre çalıştıktan sonra dönmüştüm.
Gelmiş miydiniz?
İşsizdim burada. Fakat onların haber ekipleri gelince burada 2 günleri var. Devamlı kalamıyorlar burada. O nedenle diyorlar ki mesela 10 gün önce lütfen bize başbakan işte şu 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 isimleri arka arkaya, yani sabah 9'da Necmettin Erbakan, 10'da şu, 11'de bu.
Planlama yapıyorlar.
Planlamayı siz yapın ki biz oraya gelip bir günde dönebilelim. Böyle bir iş verdiler. Para karşılığı bir iş bu. Bunun adına fixerlık deniyor. Ben de kabul ettim ve sordum, yani böyle bir şey hazırlayacaksınız ama burada kimlerle görüşmek istiyorsunuz? Refah Partisi üstün olacak dedi. Konunun başlığı Refah Partisi. Peki dedim, o zaman tabii en önemli isim Necmettin Erbakan. O zaman ben kendisine başvurayım. Yani şimdiden yazışmaları yapmam lazım. Bir süreç alacak bu. Ondan sonra hemen hayır dediler. Necmettin Erbakan'ı istemiyoruz. Onun yanında biri var, Abdullah Gül, onu istiyoruz. Ve ben o zaman tanımıyordum Abdullah Bey'i, yani hiç ismi cismi bir yerde çıkan biri değildi. İkinci isim olarak yeni Büyükşehir Belediye Başkanı olmuş olan Tayyip Erdoğan'ı istiyoruz. Üçüncü isim olarak da Fehmi Koru'yu istiyoruz. Bu üç isim dediler. Ben de peki dedim, bunları ayarladım. Tayyip Bey'in tercümanı bendim. Abdullah Bey kendisi İngilizce konuştu. Fehmi Koru kendisi İngilizce konuştu. Bu böyle yapıldı yani, ben randevuları ayarladım ama evet ve aradan bir 5-6 gün ya da onların gidişinin üstünden bir hafta geçtikten sonra bir daha bir telefon geldi ve bu telefonda Pasifik'teki en önemli televizyon kanalı ABC'ydi.
Ama tam 20 yıl geçti şimdi.
ABC'den de yine Refah Partisi konusunda bir bölüm hazırlayacaklarını söylediler ve ben de dedim ki o zaman Necmettin Erbakan'la görüşmeniz lazım çünkü başında o var. Hayır, onu istemiyoruz. Abdullah Gül Bey var onun yanında. Onu istiyoruz. Fehmi Koru'yu ve yeni belediye başkanını istiyoruz. O da Tayyip Erdoğan dediler. Aradan bir ay geçti. Bu sefer Amerikan PBS aradı ve birebir aynı konuşma geçti. O zaman ben eve gidip söylemiştim. Çok garip bir durum var ortada. Neden? Yani bu isimleri hiç kimse tanımıyor. Bir tek işte belediye başkanı olduğu için biliyoruz Tayyip Bey'i ama Fehmi Bey de işte gazeteci. Abdullah Bey'i hiç tanımıyoruz ama Necmettin Erbakan'ı asla ağızlarına bile almamışlardı. Yani istememişlerdi onu. Olabilirliği vardı. Üstelik biz Abdullah Gül'le konuşurken meclis bahçesinde yanımızdan da Necmettin Erbakan geçmişti. Yani isteseydik o da belki durup iki kelime ederdi. Onu da istemediler. Bu benim ilgimi çekmişti ve daha sonra 6 ay sonra da Morton Abramowitz, o zamanki büyükelçilerden biri, Amerikan büyükelçisi de biz kravatlı Bir şey istiyoruz. Kravatlı bir başbakan, lider gelmeli gibi bir lafı da Milliyet'te yayınlanmıştı.
Lider mi?
Yani şey gibi değil de artık ona modern genç bir lider istiyoruz gibi bir laf da etmişti.
Yeni bir diyelim artık.
Nitekim ondan hemen çok kısa bir zaman sonra bunların hepsi oldu. Yani insanlar evet adam yetiştiriyorlar, yani önceden yetiştiriyorlar.
Kitapta da yazdınız bunları.
Mesela şeyi düşünün, Süleyman Demirel'in daha yeni bir üniversiteyi yeni bitirir bitirmez hemen Amerika'ya götürülüşü ve Eisenhower Vakfı'yla şey yapışı ki kendisi şu anda yönetim kurulunda Eisenhower Vakfı'nın. Eisenhower Vakfı'yla okutulmuştur. Bülent Ecevit Ford Vakfı'yla okutulmuştur. Deniz Baykal Rockefeller, Bülent Ecevit Rockefeller'le Deniz Baykal Ford Vakfı'yla okutulmuştur. Hemen hemen liderlerin büyük bir çoğunluğu Batı eğitiminden geçmişlerdir. Bu bir şey mi? Yani bu önemli mi? Önemli eğer daha sonra belli koltuklara gelmişlerse ve o koltuklarda Batı'nın suyunda hareketleri yapıyorlarsa bu önemli bir şeydir.
İdeolojik dediğiniz şey buysa
Bu çeşitli başka ülkelerde de malum, ben 82 ülkeden raporlar yaptım. Oraların liderlerinde de aynı benzer özellikleri gördüm. Yani evet.
yine Amerikan menşeli kaynaklı mı peki? Yani Siyonizm kaynaklı demek herhalde belki daha doğru olacak.
Yani Amerika belli bir şekilde Attila İlhan bunun için şey derdi, komprador aydınlar yetiştirmek zorunda derdi. Komprador aydın, komprador İspanyolca bir kelime. 16. yüzyılda bir adaya gidip orayı sömürmeye karar verdikleri zaman kendileri yapmak, görünmek istemiyorlar. Diyorlar ki içeriden bizim dilimizi bilen, bize hayran belli bir kitleyi alalım, satışları o yapsın. Biz uğraşmayalım bu süflilerle diyorlar. Yani mantıkları bu.
Bunu çok kolay gerçekleştiriyorlar belki ama peki asıl soru bu olması gerekiyor belki.
Evet.
20 yıl sonra, tam 20 yıl sonra bu düzen nasıl devam ediyor mu?
Tabii tabii her şey aynen devam ediyor.
Yine birileri yetişiyor.
Tabii yetiştiriliyor, içeride var. Zaten bizim basın mensuplarının hemen çoğu dışarıdan para alırlar. Ve bunlar açıklanır da.
Peki bu çözüm süreciyle ilgili biraz önce konuştuğumuz noktada ekranda gördüğümüz o önemli isimler, barıştan bahsedenler bunun içinde midir?
Evet. Şimdi 2007-8 civarında buraya çok sık olarak hem Bush'un hem Obama'nın psikolojik harp daire başkanı olan Kıbrıslı bir Amerikalı buraya gelip gitmeye başladı. Vamık Volkan'dı ismi.
Hı hı.
Vamık Volkan ve ondan sonra gelen işte Daniel Pipes olsun, ondan sonra gelen Steven Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ü çok sık ziyaret eden CFR'nin ekipleri var. Şu anda tam aklıma gelmiyor isimleri. Ama birçok isim, yani Paul Henze, Graham Fuller, buna benzer birçok isim CIA ile istihbari yerlerle çalışan ve Türkiye üstünde planlar hazırlayan isimler buraya geldi gitti ve bunlar bir yol haritası çıkardılar. Bu yol haritasına göre gidiyor olaylar.